Bir önceki sorumuzda 3'e 3 matris üzerinde işlem yapmıştık. Şimdi ise satır ve sütun sayısı farklı olan bir matris oluşturup bu matrisi transpozesini oluşturacağız. Matris transpozesi arkadaşlar şudur. Kısaca, kısaca tarif edeyim. Satırları sütun olarak yazmak ya da sütunları satır olarak yazma işi matris transpozesi olarak adlandırılır. Örneği yapınca daha iyi anlayacaksınız. Şimdi m çarpı n boyutları demişiz. Biz bunu kullanıcıdan alacağız. Ben bunlara satır ve sütun diye ad vereceğim. Kullanıcıdan alacağımız için yine bir scanner nesnesi tanımlamamız gerekiyor. Boyutu kullanıcıya oluşturacağız arkadaşlar. Boyutu o belirleyecek. <clears throat> Şimdi kullanıcıya satır sayısını girmesini söyleyelim. Satır sayısını giriniz diyelim. Daha sonra bu aldığımız satır sayısını değişkenimizin içine ekleyelim arkadaşlar. Aynı şekilde ne yapmam lazım? Sütun sayısını da kullanıcıdan almam lazım. Buraya sütun sayısını girin diyelim. Değişkenimizi de burada sütun olarak değiştirelim. Kullanıcı 3'e 3'e 5, 4'e 3, 2'ye 5 artık kendisi nasıl isterse bir matris oluşturacak. Bunu da şöyle oluşturalım. Bu bir yine tam sayı matrisi olacak. M diyorum kısaca. <clears throat> New int. Buraya artık ne yapacağız arkadaşlar? Satır ve sütun sayısını kullanıcıdan almıştık. Bunu belirteceğiz. Matrisimizin boyutunu burada belirtmiş olduk. Şimdi bu matrisimizi bir döngü ile dolduralım iç kısmını. Bana ne lazım? I ve J değişkenleri de lazım. Buraya tanımlayıvereyim. Ve iki tane iç içe for döngüsüyle ne yapacağım? Bu matrisi dolduracağım arkadaşlar. Sıfırdan ilk etapta nereye kadar olacak? Satır sayısına kadar olacak. Bu döngü satır işlemlerini gerçekleştirecek. İkinci döngü ise J döngüsü ne yapacak arkadaşlar? Sütun işlemini gerçekleştirecek.
Evet, burada gördüğünüz gibi döngümüzü hallettik. Şimdi gelelim rastgele sayı üretme işine. Rastgele sayı için bir random nesnesi oluşturmam gerekiyor. Ve burada matrisimin içerisini dolduracağım. M diye tanımlamıştım hatırlarsanız. I, J indisini belirtiyorum yine. R nokta nextInt 5 diyerek küçük sayılardan oluşan bir matrisi buraya oluşturuyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra yazdırma işlemini de yine gerçekleştirelim. Burada yan yana yazdıracağımız için M, I, J matrisinin elemanlarını I, J indisleriyle yazdıracağız. Araya bir de boşluk atalım birkaç tane. Şu şekilde iki boşluk atalım. Tabi her satırda ne yapmamız lazım? Bir alt satıra kursörü almamız lazım. Burada da println fonksiyonunu kullanalım. Şimdi bu işlem bittiğinde matrisimiz oluşacak arkadaşlar. Program çalıştıralım. İlk önce bizden matris boyutunu istiyor. 3 satır 5 sütundan oluşan bir matris oluşturalım. Bakın ne yaptık burada? 3 adet satır ve 5 adet sütundan oluşan matris. Şimdi bunun transpozesini aldığımızda bu matrisin şu 0, 3 ve 1'den oluşan sütununu ne yapacağız arkadaşlar? Satır olarak yazdıracağız. Aslında boyutlar da yer değiştirecek transpozede. Şimdi biz burada 3'e 5 bir matris oluşturduk. Transpozesini aldığımızda 5'e 3 bir matris oluşturmak zorundayız. Bunu da hemen gerçekleştirelim. System out nokta println diyelim. Transpose diyelim. Bir boşluk bıraktım. Transpoze matris için yeni bir değişken tanımlamak zorundayım. T matrisi olsun bu. Burada tabi dikkat etmem gereken şey ne arkadaşlar? Şu satır ve sütunların yerini değiştireceğiz. Az önce bahsettiğimiz mesele 3'e 5 demiştik. Şimdi 5'e 3 olarak yaptığımızı düşünün. Bu işlemi tanımladıktan sonra T matrisini artık yapacağım işlem şu.
Burada da tabi satır ve sütun sayısını değiştirmem gerekiyor. Burada satır ve sütunların yerini değiştirmemiz lazım. Burayı sütun yapalım. Burayı da satır yapalım. Burada tabi transpoze edilmiş matrise atama yapacağız. Bunu da nereden yapacağız? Tabii ki M matrisinden yapacağız. M matrisinde ise satır ve sütun yerleri değiştiği için J ve I indislerinin yerini değiştireceğiz. Son olarak da T matrisini buraya yazdıracağız arkadaşlar. Şimdi bir çalıştırıp görelim. Yine ben 3'e 5 bir matris tanımlayayım. Oluşturduğumda şuradan inceleyelim. İlk düz matrisimiz 3 satır ve 5 sütundan oluşuyor. Daha sonra bu matrisin sütunlarını alıyorum. Satır olarak buraya yazıyorum. Bakın 3, 0, 4. Burada transpoze edilmiş matriste ilk satırımız oluyor ve 3, 0, 4 şeklinde değiştirmiş oluyorum. Bu şekilde bir örnek daha yapalım anlaşılması adına. 2'ye 4 olsun. Bakın burada 2 satır 4 sütundan oluşan bir matris transpozesi alındığında sütunlar satır haline getirilerek yazılıyor arkadaşlar.